Merhabalar, ben Profesör Doktor Ziya Akcetin. KMG Klinikum Luckenwalde Üroloji Kliniği şefiyim. Aynı zamanda da hastanemizin medikal direktörüyüm. Size kendi dilinizde, kendi dilimizde hizmet vermek istiyorum. Berlin'in 20 dakika uzağında küçük bir kent burası. Hastanemiz ise her türlü donanıma sahip, özellikle robotik cerrahi ve endoüroloji konusunda, robotik cerrahi deyince Da Vinci'yi kastediyorum, her türlü teknik ekipmana sahip olan bir hastane. Ekibimde çeşitli ülkelerden gelen hekimler var. Size hizmet vermek istiyoruz. Biliyorum üroloji zor bir konu, hassas bir konu. Ve ben burada sizin dilinizde, sizin dininizden olan bir insan olarak size sağlık hizmetini sunmak istiyorum. Yapmanız gereken tek şey üroloji uzmanı veya bir ev doktorundan tedavi olmanız gereken konuda bize bir stationäre Einweisung getirmeniz. Teşekkür ederim.